Hoş geldiniz. Bugün Piggy haritamızı yapacağız. Hadi bakalım. Piggy haritamızı yapalım. Tamam mı Yavuz? Koyacağım bunu. Şu Zizi'yi severim.
Zizi.
Zizi'yi severim. Pony'yi severim.
Pony'yi ben sevmiyorum.
Git lütfen lütfen git. Pony güzel bir karakter.
Ben Pony'yi sevmiyorum yine de.
Arkadaşlar şimdi neyi seçsek siz yorumları yazın. Bakacağım.
Çekirdek mi getirdin?
Kalbimi kırdı.
Hop.
Kuru yemiş getireyim istersen.
Kötü. Kötüyle yazacağım.
Yarın keyif yaparız dedim sen hastaneden gelince.
Bunlar çok kötü. Kötü. Korkunç.
Bir de ne zamandır çekirdeği özlemişim.
Evet arkadaşlar. Kötü. Yok bu kötü değil. Tamam mı?
Olmuş geldi azaldı.
İyi bu. Bunu başka yere koyacağım.
Yok dağıtma. Keşke çok alsaydım.
İyi. İyi var mı burada George?
Anne gerek yok. Niye alıyorsun?
George'u severim George.
Acaba hangi gün giyeceksin?
Aa George varmış ki. Şunları koyalım.
Ben paramız yok diye nelerden fayda ediyorum.
Şunları koyalım arkadaşlar.
Aslında gerçekten nelerden feda ediyorum bir bilsin.
Hadi bakalım. Hop.
Keşke yukarı tutsaydım ya. Vallahi.
Hı. Bakın. Bakalım.
Bunun neyini çok alacağım zaten fazla. Şaka yaptım. Bunun neyini çok alacağım.
Peki severim. Bak bu hayalet.
Benim şuram ağrıyor şu an var ya.
Aa korkunç. Korkunca niye varmış?
Şişmişim herhalde.
Şaka yapıyorum.
Severim.
Ben diyorum ki sen kıyafetleri şaka niyetine diyorum, tamam mı?
İyi, o yüzden iyiye koy.
<laughs> Diyor ki sen diyor dolaptakileri
mister P'nin ne işi var lan?
Anam saydım on taneden fazla gömleğim var.
mister P'nin ne işi var? mister P'yi sevmem ya.
Bazıları işe yaramıyor ama.
mister P Piggy, Piggy ailesini kötü yaptı.
Sevmiyorum.
Lan. Bir dakika. Hepsini koydum. Şimdi başka bir mi koysam? Sevmem. Severim. İtfaiyeci bu. Oo şarjlı Piggy. Oo itfaiyeci. Oo ahtapot. Lan.
He, çok olsa
Hadi bakalım. Hop.
Hiçbir şey.
Hop.
Zaten o olacak.
Hop. Sonuna geliyoruz.
Sen de iki tane alacaksan yiyeceksin.
Dostlar.
Ondan sonra bir
Güzel
Dur şu tarafa
hafta
alacağım iki tane.
koyalım.
bakacağız.
Malı pahalı olacak, güzel alacak.
Allah melek peki. Melek. Melek o.
Hele şu, şu dönemde.
Korkunç.
Güven yok, çıkan yok.
Ve evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Annem bana yemek almış, yani.